Arkadaşım bir şeyi fark ettiğini söylemişti bana. Şimdi yeniden aklıma geldi, bir farkındalık yaşamış. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü e, çok hoşuma gitti. Hani Gassal diye bir dizi vardı, var yani. Bu diziyi ben hiç izlemedim ama bunu herkes çok yoğun bir şekilde izledi ve orada Ferdi Tayfur'un da bir şarkısı vardı. İçim yanar yanar da diyor ya, bu şarkıdan sonra Bolu yangını çıktı dedi. Ferdi Tayfur öldü dedi. Bunu şöyle yorumlamış. Bütün o diziyi çok fazla izleyen kişi oldu ve hep birlikte bu şarkıyı seslendirdiler. Yani bir enerji yoğunlaşması oldu oraya. Sonra da Bolu yangınları meydana geldi. Bir şeye odaklandığımız zaman birçok kişinin bir anda aynı şeye odaklanması gibi. Mesela camiye de bence bu yüzden gidiyoruz. Orada aynı anda birlik oluyoruz. Aynı anda birlik olup aynı enerjiye yoğunlaştığımızda bunu gerçekleştirebilme ihtimalimiz daha da çok artıyor. Bunu bana söylediğinde çok hoşuma gitti. Ee, bende de bir farkındalık oldu.